Merhaba arkadaşlar, bugün ne işleyeceğiz? 10. sınıf 2. ünite Beşeri Sistemler, konumuz ise nüfusun önemi ve özellikleri. Belirli bir zamanda ve sınırları belirli bir alanda yaşayan insan sayısına nüfus denir. Demografi, nüfusun yapısını, durumunu, dinamik özelliklerini inceleyen bilim dalıdır. Nüfus sayımı, demografik, sosyal ve ekonomik verilerin toplanması, değerlendirilmesi ve analiz edilmesine nüfus sayımı denir. Dünyada bilinen ilk nüfus sayımları Çin, Sümer ve Mısır toplumlarında tahsil edilecek vergi miktarını ve orduya alınacak asker sayısını belirlemek amacıyla yapılmıştır. Dünyada ilk modern nüfus sayımı 18. yüzyılda İskandinav ülkelerinde 1749 yılında İsveç'te yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı 1831 yılında 2. Mahmut döneminde vergi ve asker yükümlülüklerini tespit etmek amacıyla yapılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk resmi nüfus sayımı 1927 yılında yapılmıştır. Günümüzde ülkemizdeki nüfus sayımlarını Türkiye İstatistik Kurumu yapmaktadır. Nüfus sayım yöntemleri ikiye ayrılmaktadır. De facto, de jure. De facto, insanların sayım gününde bulundukları yerin nüfusuna eklenmesine dayalı olarak gerçekleşen yöntemdir. De jure ise nüfus sayımının sürekli ikamet adresinin esas alınmasına dayalı olarak gerçekleşen yöntemdir. Nüfusun özellikleri: cinsiyet yapısı, doğum ve ölüm oranları, ortalama yaşam süresi, nüfus artış oranı, yaş grubu, şehir ve kır nüfusu, okuryazar oranı, çalışanların sektöre dağılımı nüfusun özellikleri arasındadır. Cinsiyet yapısı. En genel anlamıyla nüfusun kadın ve erkek nüfus olarak dağılımıdır. Çoğu ülkede kadın ve erkek nüfusun birbirine yakın değerlerde olduğu görülür. 2015 yılı dünya nüfus verilerine göre toplam nüfusun %50,45'i erkek, %49,55'i de kadınlardan oluşur. Ancak yoğun göç olayının yaşandığı yerlerde cinsiyet dağılımında oransal olarak büyük farklılıklar görülebilir. Göç olayına genelde erkekler katıldığı için göç veren yerlerde kadın nüfus, göç alan yerlerde ise erkek nüfus oranının fazla olma ihtimali yüksektir.
Ortalama yaşam süresi. Ülkelerin sağlıktaki seviyeleriyle doğrudan ilişkili ve gelişmişliğin göstergelerinden biridir. Dünyadaki ortalama yaşam süresi 72 yıldır. Türkiye'deki ortalama yaşam süresi 77 yıldır. Gelişmiş ülkelerde ortalama yaşam süresi fazlayken geri kalmış ülkelerde bu süre çok azalmaktadır. Gelişmiş bir ülke olan Japonya'da ortalama yaşam süresinin 84 yıl, az gelişmiş bir ülke olan Nijer'de ise 59 yıl olduğu görülmektedir. Nüfusun yaş gruplarına dağılımı. Nüfusun yaş gruplarına dağılımı genel olarak 3 gruba ayrılır. 0-14 yaş grubu çocuk nüfus, 15-64 yaş grubu yetişkin nüfus, 65 üzeri yaş grubu ise yaşlı nüfus olarak ifade edilir. Birleşmiş Milletler verilerine göre 2016 yılında dünya nüfusunun %26'sı 0-14 yaş grubunda bulunmaktadır. 15 ile 64 yaş arasındaki grup dünya nüfusunun %61'idir. Dünyamızdaki yaşlı nüfus oranı ise %13'tür. Arkadaşlar bir bilgi notu paylaşalım. 0-14 yaş aralığındaki nüfus ile 65 yaş üzeri nüfusa bağımlı nüfus denir. Gelişmiş ülkelerde yaşlı nüfus olarak tabir edilen 65 yaş üzeri nüfus, gelişmemiş ülkelerde ise çocuk nüfus olarak tabir edilen 0-14 yaş grubu oransal olarak fazladır. Okuryazar oranı. Bir ülke nüfusuna ait okuryazar oranının yüksek olması gelişmişlik ölçütleri arasında değerlendirilmektedir. Dolayısıyla günümüzde gelişmiş ülkelere bakıldığında eğitim ve öğretim çağındaki nüfusa ait okuryazar oranının oldukça yüksek olduğu görülür. Amerika Birleşik Devletleri, Japonya ve Avrupa ülkelerinde okuma yazma oranı %100'e yakınken Mali, Çad, Somali ve Tanzanya gibi ülkelerde ise bu oran %50'nin altına düşmektedir. Doğum ve ölüm oranı. Dünya genelinde bir yıl içinde meydana gelen doğum sayısının toplam nüfusu oranına doğum oranı denir. Ölüm sayısının toplam nüfusu oranına ise ölüm oranı denir. Gelişmiş ülkelerde doğum ve ölüm oranları azken, gelişmemiş ülkelerde bu iki oranın da yüksek olduğu dikkat çekmektedir. 2015 yılı itibarıyla dünya doğum oranlarına ait ortalama binde 19,6, ölüm oranlarına ait ortalama ise binde 7,7 olarak tespit edilmiştir. Dolayısıyla dünya genelinde doğumlar ölümlerden fazla olduğu için dünya nüfusu artmaktadır.
Nüfus artış oranı. Nüfus artış oranı doğum ve ölüm oranları arasındaki farkı ifade eder. Doğum oranlarının ölüm oranlarından fazla olması nüfusun artmasına, az olması da nüfusun azalmasına neden olmaktadır. Doğumların ölümlerden fazla olması sonucu meydana gelen nüfus artışına doğal nüfus artışı denir. Doğal nüfus artışına ek olarak göçlerin etkisiyle meydana gelen nüfus artışına da gerçek nüfus artışı denir. Yıllık nüfus artış hızı ülkelerin gelişmişlik düzeyine göre değişmektedir. Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı düşük iken az gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı yüksektir. Arkadaşlar, nüfus artış hızının yüksek olduğu bir ülke olan Somali ile nüfus artış hızının düşük olduğu bir ülke olan Almanya'yı karşılaştıralım. Arkadaşlar, baktığımızda nüfus miktarı Somali'de 11 milyon 79 bindir. Almanya'da ise 80 milyon 682 bindir. Kişi başına düşen milli gelir Somali'de 131 dolar iken Almanya'da 47.966 dolardır. Doğal nüfus artış hızı Somali'de binde 32,1 iken Almanya'da binde eksi 2,4'tür. Gerçek nüfus artış hızı Somali'de binde 28,6 iken Almanya'da binde 2'dir. Ortalama kadın ve erkek ömrüne baktığımızda Somali'de 56 53,5, Almanya'da ise 83,1 78,2. Arkadaşlar, bir de nüfus artış hızının yüksek olmasının olumsuz sonuçları, nüfus artış hızının yüksek olmasının olumlu sonuçları, nüfus artış hızının düşük olmasının olumsuz sonuçları, nüfus artış hızının düşük olmasının olumlu sonuçlarına bakalım. Nüfus artış hızının yüksek olmasının olumsuz sonuçları. Beslenme, sağlık, barınma ve eğitim gibi hizmetlere duyulan ihtiyaç daha fazladır. Devletin demografik yatırımlara ayırdığı pay fazladır. Kişi başına düşen milli gelir azalır. Doğal kaynaklar hızla tükenir. İşsizliğin yükselmesine neden olur. İnsanların göç etmesine sebep olur. Nüfus artış hızının yüksek olmasının olumlu sonuçlarına baktığımızda ise işçi ücretleri ucuzlar. Mal ve hizmetlere olan talep artar. Genç ve dinamik nüfus fazladır. Ülkenin savunma gücü artar. Nüfus artış hızının düşük olmasının olumsuz sonuçları. Yaşlı nüfus oranı fazladır. Yaşlı ve emekli nüfus oranının fazlalığı ekonomi üzerinde baskı oluşturmaktadır. Genç nüfus oranı azdır. Çalışma çağındaki nüfusun azalması iş gücü yetersizliğine, bu da ülkenin göç almasına neden olur.
Nüfus artış hızının düşük olmasının olumlu sonuçları. Eğitim, sağlık ve ulaşım gibi hizmetler daha kalitelidir. Anne ve bebek ölüm oranları oldukça düşüktür. Ülkede nüfusun temel ihtiyaçları karşılandığı için daha çok sanayi yatırımlarına ağırlık verilir. Şehir ve kır nüfusu. Bir ülkenin gelişmişlik seviyesi ile doğrudan ilişkilidir. Gelişmiş ülkelerde nüfusun çoğunluğu şehirlerde, az gelişmiş ülkelerde ise kırsal kesimlerde yaşamaktadır. Günümüzde dünya nüfusunun yaklaşık %54'ü şehirlerde, %46'sı da kırsalda yaşamaktadır. Gelişmiş bir ülke olan İsveç'te şehir nüfusuna ait oran %86'lara ulaşmışken, az gelişmiş bir ülke olan Çad'da ise bu oran %23'ler civarındadır. Aktif nüfusun sektörel dağılımı. Gelişmiş ülkelerde aktif nüfusun büyük bir bölümü sanayi ve hizmetler sektöründe, gelişmemiş ülkelerde ise tarım sektöründe çalışmaktadır. Dünya geneline bakıldığında aktif nüfusun yaklaşık yarısı hizmetler sektöründe, diğer yarısı da tarım ve sanayi sektöründe çalışmaktadır. Arkadaşlar, bir uygulama yapalım isterseniz. Aşağıdaki tabloda gelişmişlik seviyeleri farklı olan Somali ve Almanya'ya dair bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerin hangi ülkeye ait olduğunu karşısındaki kutucuklara çarpı işareti koyarak belirtiniz. Beslenme koşullarının iyi olması Almanya, yaşam standartlarının düşük olması Somali, kişi başına düşen milli gelirin yüksek olması Almanya, teknolojiyi daha aktif kullanması Almanya, eğitim seviyesinin düşük olması Somali, genç nüfus oranının fazla olması Somali, sağlık imkanlarının gelişmemiş olması Somali, yaşlı nüfus oranının yüksek olması Almanya, bebek ölüm oranlarının yüksek olması Somali, aktif nüfusun daha çok hizmet sektöründe çalışması Almanya, ortalama yaşam süresinin kısa olması Somali. Arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.